Kadınları ve erkekleri. Ocak ayının ilk haftasına da geçiş yaptık. Ocak ayının ilk haftasında Boğa burcu kadınlarına ve Boğa burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız nasıl gerçekleşecek, nasıl bir hayat, nasıl bir hafta sizi bekliyormuş Sayın Boğa burcu kadınları ve Boğa burcu erkekleri. Boğa burcu kadınları için kartlarımı karıştırdım ve Boğa burcu kadınları Ocak ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Bakalım nelerle karşılaşıyoruz. Sevgili Boğa burcu kadınları, şöyle şu, şu ve bu. Haftaya bir sağlık probleminizin tedavisiyle psikolojik ya da maddi olarak size sıkıntı veren, size yorgunluk veren, hangi işten başlamalıyım, hangini ilk önce düzeltmeliyim, nereden başlamalıyım hususunda yapmış olduğunuz psikolojik stres artık kendini nereden başlayacağınız hususunda harekete geçebileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınları aslında o kadar çok problem, bu kadar çok sirkülasyon, bu kadar çok enerjinin yoğun olmasıyla birlikte bazı sağlık problemlerinin tedavisi hususunda bir girişimde de bulunabilir. Belki de vücudunuzda sizi rahatsız eden bir bölgenin tedavisi hususunda startını verdiğiniz bir zaman süreci sizi bekliyor sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınları bu zamana kadar bu hususta kendini hep geri planda tutmuş, üzerine düşmediğiniz bir alan, üzerinde durmadığınız ve hep ertelediğiniz bir durumun gündeme gelmesiyle birlikte sanki tedavi için kendiniz adına da olabilir, akrabanız adına da olabilir, çocuğunuz var ise çocuğunuzla da ilgili bir tedavi, bir doktor sürecinin bu hafta itibariyle gündeme gelişiyle birlikte hayatınız farklı yönde şekilleniyormuş sevgili Boğa burcu kadınları. Siz bu zamana kadar belki maddi olarak çok fazla masrafa gerek yok, buna da hani fuzili bir masraf yapmayalım, ne gerek var dediğiniz bir olayın aslında gerçek boyutta yapılması gerektiğini ve size hayata karşı tutunmanız hususunda ve hayat enerjinizin toplanması hususunda ihtiyaç olduğu için bu girişimde bulunabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınlarının bu hafta tutumlu davrandığı, gitmeyelim, almayalım, Biraz daha idare edebiliriz ya da biraz daha tutumlu davranabiliriz. Pek konforumuz sarsılmasın, kendimizi zora sokmayalım dediğiniz o noktalar aslında bu hafta tamamen yerini evet yapmamız gerekli, başlamamız gerekli ve almamız gerekli hususunda o enerji eksi bir enerji ise artı enerjiye, artı enerjiniz bu husustaki girişiminizden dolayı patlama noktası yaşadığınız ve artık başladığınız için de etrafınızla tartışmalı alanların yaratılacağı bir husus ve bir gündem olacakmış. Siz bir işe başlıyorsunuz, artık hep sallamışsınız, hep böyle boş vermişsiniz, gitmek istememişsiniz, yapamamışsınız, ya gitmek istemişsiniz fakat bir şekilde birileri engel olmuş, bir şekilde başlayamamışsınız, başvuramamışsınız ve artık bir karar vermişsiniz ve bu karar doğrultusunda girişimde bulunmuşsunuz. Birileri sizi tutmuştur ya da izin vermemiştir. Bunun artık tabuları yıkılmış ve siz ne olursa olsun maddi manevi kafanıza koyduğunuzu bu hafta yapıyormuşsunuz. Yapma hareketleri ve eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir hafta sizi bekliyormuş sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınlarının hangi kariyer yaşantınız var bilmiyorum. Hangi meslek alanındasınız bilmiyorum. Kazanımlarınız nereden karşılanıyor bunu da bilmiyorum. Fakat belki sağlık problemlerinizden kaynaklanan bir sıkıntıyla işinize ara vermek, biraz izin almak, yıllık izin kullanmak veya iş alanında günlük, 2 günlük, 3 günlük böyle sağlıkla ilgili olan durumların gündeme gelmesiyle birlikte biraz kariyer yaşantınıza ara vereceğiniz bir haftaya hazırlıklı olun. Belki soğuk algınlığı, belki pandemi, belki de bir ameliyatla ilgili olan bir durumun Ocak ayının ilk haftasında gündeminize gelmesi söz konusuymuş ve bu alanda bir performans sergileyecekmişsiniz. Bu alanda aslında sizin farklı bir alanda, farklı bir yerde farklı işlerle uğraşan insanlarla tartışma alanlarınız olacakmış. Stres mi yapacaksınız ya da anlaşılmazlıklar, evrakların yetişmemesi, bir röntgen çekiminin ya da bir randevu sisteminin ağır ilerlemesi ya da farklı bir tarihe size gün verilmesi gibi sorunların bu hafta biraz sıklıkla yaşanacağının haberini verdi kartlar. Sevgili Boğa burcu kadınları, bunlara hazırlıklı olun.
Siz bir girişimde bulunmak isteyeceksiniz ama bu sefer de sanki karşı taraftan sizin bu başlangıcınızla ilgili sizi gıcık edecek cümleler ya da sizi olumsuz enerjiler yükleyecek insanlarla karşılaşmanız söz konusu olacakmış. Biraz tartışmalı ortamlar sizi bekliyormuş. Yani ailenizle ayrı bir kaos ortamı yaşamışsınız. Bu kaos ortamı bitmiş. Şimdi de çevresel kaos ortamı başlamış ve bu çevresel kaos ortamında da sizin inisiyatifiniz, sizin olaylara bakış açınız, sizin hanımefendiliğiniz ya da sizin ne kadar çizginizden kaydığınız ya da çizginizi bozduğunuz diyeyim, kaydığınız kötü bir cümle oldu. Çizginizi bozduğunuz hususunda sanki hayat sizi biraz sınayacak, deneyecek bu hafta sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınları artık bu hafta inanılmaz derecede hayatınızı şekillendirmek hususunda maddi olarak da gözden çıkardığınız bir para, bir bütçeden bahsediyor kartlar Boğa burcu kadınları için. Bu bütçenin yerine gelmesi hususunda ya da yerine gelmemesi hususunda hiçbir şekilde muallakta ya da acabalarda kalmayacağınız bir zaman süreci var. Siz bu parayı, bu bütçeyi zaten gözden çıkarmışsınız ve bu bütçeyi gözden çıkardığınız için de belki de aile ortamında yaratılacak bir tartışma alanı var. Fuzili bir harcama mı ya da bir yerde iş ortaklığı kurmak mı? Biraz tartışmalı ortamlar yaratılacak. Siz o parayı gözden çıkarıyorsunuz, bir harcama yapıyorsunuz, bir girişimde bulunuyorsunuz, yeni bir atılım, yeni bir başlangıç ama işi biliyorsunuz. Fakat hane içerisinde ketum davranan, tutumlu davranan ya da bu işe red cevabı veren insanlarla bir toplantı esnasında tartışmalı alanların da yaşanacağı bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Boğa burcu kadınları. Boğa burcu kadınları ilk önce hayatınızda sizi ne rahatsız ediyorsa, ilk başta sağlık olmak üzere, sağlık hususunda rahatsız olduğunuz konular neyse paranızı, bütçenizi ve zamanınızı sağlık hususunda harcamanız hususunda kartlarım kesin ve net uyarısını verdi Boğa burcu kadınları için. Biraz daha sağlık hususundaki olaylara titizlikle davranmanız, titizlikle yaklaşmanız gerekliymiş. Bu kadın hastalıkları da olabilir. Kendiniz için bir test yaptırmak istiyorsunuzdur ama yaptıramıyorsunuzdur. Bir zaman aralığınız vardır, bir tatil gibi bir iş yerinizde bir ara verilmiştir. Bu arada hani onları da aradan, sağlıkla ilgili hususlardaki olan problemleri aradan çıkarmanız gerekiyormuş bu hafta ki ilerleyen zamanlarda daha rahat hareket edebileceğiniz zaman sürecine hazırlıklı olmanız için sevgili Boğa burcu kadınları.
Daha sonradan daha ağır travmalarla bir sağlık problemi yaşamak istemiyorsanız bu hafta eğer ki zamanınız var ise ve bütçenizi de bir sektörde kendinizi ispatlamak ve göstermek adına harcamak eylemlerinde iseniz bunu biraz sağlık hususunda ilk önce ilkleriniz sağlıkla ilgili olan kısmın tedavisiymiş. Yani hani iş kurulsun daha sonra şunu mu yaptırırım bunu mu yaptırırım yerine neyse o vücudunuzda ya da iç organlarınızda ya da saçınızda başınızda olan problemli bölge, o bölgelerle ilgili olan durumları bu hafta biraz daha ağırlıklı olarak gündeminizde tutmanız gerekiyormuş. Sayın Boğa burcu kadınları, bu sağlık probleminiz ne? Bu sağlık probleminiz ne bilmiyorum ama sizi yataktan kalkarken size zorluk çıkartan bir sağlık problemi, sizin işe gitmenizde zorlaştıran bir sağlık problemi, sizin yorgun düşmenize sebebiyet veren bir sağlık problemi, ciddi bir problem ve bu ciddi bir problemden dolayı girişimde bulunduğunuz iş yerlerinde ya da kariyer yaşantınızda bu sağlık probleminiz olduğu sürece ve geç kalınmışlıkların stresinden kaynaklanan sıkıntılarla birlikte tartışma alanları da bu şekilde yaratılıyormuş. Bu sizin sağlık probleminiz olduğu için kariyer yaşantınızda da başlangıç noktalarınızda, ilişkinizde şekillenememek, boyutlanamamak bu yüzden meydana geliyormuş. Bu psikolojik bir şey de olabilir, psikolojik bir rahatsızlığınız da olabilir ama siz bunu bir türlü kabullenmiyor iseniz bunu kabullenip bir doktora geçişiniz de bu hafta itibariyle söz konusu olabilirmiş sevgili Boğa burcu kadınları. Ani çıkışlarınız, ani parlamalarınız, olayları yetiştirememe korkularınız, stresleriniz hep bir sağlık probleminden kaynaklıymış. Belki de bir dişinizde bir sağlık problemi var, kulağınız ya da sırtı bölgeniz, bir kalsiyum eksikliğiniz var, demir eksikliğiniz var. Yani bir kan testi ölçümü yaptırmanız gerekiyormuş. Siz bu hafta çok yorgun düşebilirmişsiniz. Boğa burcu kadınları çok, çünkü çok böyle oraya yetişelim, buraya yetişelim, onu yapalım, bunu yapalım derken sağlığınıza zarar verecek durumlar varmış ve bu durumlarla başa çıkmak için bedensel olarak güçlü durmanız gerekli. Güçlü durmanız için de gerekli tedavi merkezlerine başvuru yapmanız gerekliymiş sevgili Boğa burcu kadınları Ocak ayının ilk haftası itibariyle.
Böyle Boğa burcu kadınları, Ocak ayının ilk haftasında size gelen mesaj ve uyarılarım bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok mutlu olurum. İyi haftalar diliyorum. Gelelim Boğa burcu erkeklerine. Sevgili Boğa burcu erkekleri, Ocak ayının ilk haftasına giriş yaptık. Ocak ayının ilk haftasında Boğa burcu erkeklerinin kariyer yaşantısı, aşk hayatı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla olan bağlantıları, ailesinde ve akrabalarında herhangi bir durum yaşanacaksa bu durum neler olacak? Farkındalıklarıyla ilgili Boğa burcu erkekleri için kartlarımı kardım. Boğa burcu erkekleri Ocak ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve Ocak ayının ilk haftasında Boğa burcu erkekleri için kartlarımı açıyorum. Sevgili Boğa burcu erkekleri. Sizin de bu hafta para harcamak hususunda ketum davrandığınız, titiz davrandığınız aynı kart size de çıktı. Sevgili Boğa burcu erkekleri ve Boğa burcu kadınlarının aynı bu haftaki kartı. Tutumlu davrandığınız, çekindiğiniz, asla hayatımda olmaması gerekli, almayalım ne gerek var, ihtiyacımız yok, idare edebiliriz ya da biraz daha olayların şekil almasını bekleyelim, bakalım ne olacak dediğiniz o noktalar artık rafa kaldırılmış Boğa burcu erkeklerinde. Boğa burcu erkekleri de hayır, bunu kesinlikle almamız lazım, yapmamız lazım, başkaları da yapıyor, ediyor, biz kendimizi neden bu kadar sıkıyoruz, niçin bu kadar sıkıntıya düşüyoruz ki, biz de bir girişimde, biz de bir atılımda bulunalım diyen Boğa burcu erkeklerinden bahsedebilirim bu hafta. Boğa burcu erkekleri bu hafta rakip firmalarla, rakiplerinizle, kadın ya da erkek herhangi bir rakip firmalar ya da iş arkadaşlarınızın da gündemde baz alındığı noktalarda inanılmaz derecede kendinizi göstermek, kendinizi ispatlamak ve kendinizi ispatlamak hususunda belki de kesenin ağzını açtığınız bir zaman süreci başlıyor. Hani daha iyi görünmek, daha bilgili görünmek, daha teknolojik anlamda eksik olan durumlarda idare ederiz daha bu tablet ya da bu laptop, dizüstü bilgisayar ya da telefon beni idare edebiliyor dediğiniz noktalar artık rafa kaldırılıyor. Diyorsunuz ki bunların alınması lazım, bunların yapılması lazım ya da iş yerinizde bulunduğunuz ve bir patron iseniz bir makinenin yenilenmesi hususunda bir girişimde bir atılımla gerçekleştiriyor musunuz bu hafta itibariyle? Bu hafta bir projenin değerlendirilmesi hususunda iş görüşmeleriniz var sevgili Boğa burcu erkekleri. Kendinizi ispatlamak, göstermek, adınızın duyulması hususunda girişimde bulunabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Boğa burcu erkekleri. Boğa burcu erkekleri bu hafta dışarıya çıkmak, Başka bir şehre seyahat etmek, başka insanlarla görüşmek ya da bir işi kovalamak yerine kendi etrafındaki potansiyeli korumak, kendi etrafındaki potansiyeli korumaktan ziyade rakip firmaların araya girmesini engellemek hususunda yeniden sözleşmelerin ve anlaşmaların imzalanması için bağlantıda olduğu yerlerle görüşmeler ve imza atılımı ya da bu hane bütçenin biraz daha böyle bonkör davranılmasıyla birlikte tekrar bağlantı kurmak hususunda görüşmede olduğunuz, kariyer yaşantısındaki bağlantıda olduğunuz insanlarla tekrar anlaşma yapmak hususunda çok sıkı bağlantıların yaşanacağı bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Boğa burcu erkekleri. Boğa burcu erkekleri aynı zamanda hangi alandan mezun iseniz, hangi kariyer yaşantınızla ilgili ilerleyiş göstermek adına eğitim aldı iseniz, bu eğitim aldığınız alan ne ise bir ticaret erbabısınız ama üniversite mezunusunuz. Artık diplomanızı şekillendirmek ve okuduğunuz bölümü kafasını yaşamak, okuduğunuz bölümün kafasını yaşamak için kendi alanınızı yaratmak adına, kendi dünyanızı yaratmak adına, kendi çizelgenizi yönlendirmek adına çeşitli iş görüşmelerinde ve bağlantılarda bulunacaksınız bu hafta sevgili Boğa burcu erkekleri. Ve bu şehir dışında bir görüşme olmuyormuş. Bu kendi muhitinizde ya da şehrin içindeki alanlarda farklı bir şehir arayışı yok bu hafta. Bir seyahatte gözükmedi. Yalnız ve yalnızca artık Boğa burcu erkekleri tekrar kadroya alınalım, tekrar kadronun imzasını atalım, tekrar toplantılarda projelerini sunmak, çalışma alanlarındaki bağlantıda olduğu insanların portföy sayısını arttırmak, bu portföy sayısını arttırırken imza attırılması sürecinde kendini de 2022 senesinde kadroda görmek istediği için diğer arkadaşlarının, çalışma arkadaşlarının bir tık daha önüne geçmek hususunda bir efor sarf edeceğiniz zaman sürecine hazırlıklı olun der kartlar Boğa burcu erkekleri için. Boğa burcu erkekleri öyle de bir durum var ki etrafınızdaki insanlar sizin etkileyiş alanlarınızda sıkıntı gördüm. Biraz çok mu kendinizi kaptıracaksınız bu hafta? Daha önce insanlar size wow bu ne ya, bu kadar karizmatik, bu kadar centilmen, bu kadar yakışıklı falan böyle size böyle hayranlıkla bakarken siz o kadar böyle paspal paspal hareketler sergileyebilirmişsiniz ki buna özellikle dikkat edin. Kesinlikle üstünüzden, başınızdan ve Üzerinde bulunduğunuz ve çalıştığınız proje neyse onun gerektirdiği gibi titiz ve muntazam davranın. Çünkü biraz şeyde sıkıntı var sizde. Etrafı etkilemek, herkesin gözü bende olsun, işte biraz daha ilgi odağı olmak adına atılım gerçekleştiren Boğa burcu erkekleri sanki bu hafta kendini salmış, yorgun, iş, güç falan filan kimse umurunda değil. Yeter ki işte kadroya girelim ve kadrodayken yükselme aşamasında portföyleri de tamamlamak hususunda patronun gözüne gireyim diye böyle saçını süpürge eden bir boğa burcu erkeği var. Ama boğa burcu erkeği bu şekilde davranmanız sizin aslında ne kadar iyi, ne kadar kötü olur bilemiyorum ama yurt dışı seyahatlerinizi engelleyecek bir durummuş bu. Biraz daha titiz davranmanız gerekliymiş kılık kıyafet yönetimiyle ilgili, saçınız ve bakımınızla ilgili biraz daha bu hafta titiz davranmanız gerekliymiş. Bu hafta önemli bir hafta. Bu hafta görüşmelerin ve kadroların belirleneceği bir hafta olduğu için ve etrafı o sihirli erkek havasını tekrar yeni baştan yaratmanız hususunda kartlarım Boğa burcu erkeklerine uyarısını vermiş bulunmakta. Sevgili Boğa burcu erkekleri, dikkatinize. Başarı merdivenlerini yavaş yavaş tırmanmaya başladınız. Her şey yolunda. Öğretileriniz, bilgileriniz, hayatı şekillendirdiğiniz konumlamanız, her şey yolunda giderken kendinizden ödün vermeniz ya da salmanız, etrafınızdaki insanlar tarafından sabit noktada kalmanızı etkileyecekmiş. Yani eğer ki sürekli sabit bir yerde kalmak istiyorsanız sizin hani hayatınızda tabii ki gidişat sürekliliğini korumak adına eve enerji ve para kazanımlarınız hususunda hareketliliğiniz devam edecek. Fakat siz o kadar çok işkolik davranır iseniz ve kendinizden ödün verdiğiniz zamanlarda bir seyahatiniz, bir yurt dışı seyahatiniz ya da gezici olarak bulunduğunuz noktalar birden kısıtlama alanına dönüşecekmiş ve siz daha çok böyle daha çok çalışma saatleri, daha çok ofis elemanı, daha çok iç eleman, daha çok böyle özgürlüğü kısıtlanmış bir duruma geçebilir misiniz? Eğer böyle bir durum istemiyor iseniz daha böyle etrafı büyüleyici, etkileyici bir durumla hareket etmeniz gerekliymiş. Ama derseniz ki ben zaten ofiste çalışmak istiyorum, ben zaten dışarıya adım atmam, bu soğukta ne işim var, ofiste otururum, bakarım keyfime diyorsanız, yani tutumunuz bu hafta iyi. Rakip firmalarla görüşmeleriniz var, bağlantılarınız var, toplantılarınız var. Kendinizi ispatlamak, yeniden yeni seneye girer iken yeni senede de tekrar yeniden birlikte iş yapmak adına görüşmelerinizin sık yaşanacağı ve daha önceden almam, yapmam, idare ederim dediğiniz bir takım teknolojik ve kıyafet konusunda da gerek duymadığınız bir takım tutumlu davrandığınız alanlarda harcamalarınızın bu hafta biraz yoğunluk kazandığının haberini verdi kartlar. Boğa burcu erkekleri için bilginiz olsun. İyi haftalar diliyorum. Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar.